Merhaba canlarım, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizleri sorarsanız bizler de çok iyiyiz, şükürler olsun. Bugün isim analiziyle geldim sizlere. 3 isim analiz edeceğim inşallah. Anıl, Arda, Mehriban ismi. Mehriban değil yani, Mehriban ismini analiz edeceğim inşallah. Anıl ismiyle başlayacağız canlar. Haydi başlayalım inşallah Anıl ismiyle. Daha sonra da Arda ismine geçeceğiz inşallah canlar. Evet canlar. Anıl ismi çok sessiz, sakin bir isimlerden bir tanesidir. Anıl ismi çok sakindir. Çok özgüveni yüksek olan bir insandır. Özgüveni yüksek olduğundan dolayı da bir takım şeylere profesör davranır, profesörce yanaşır. Çok sessiz ve sakinliğini kollayan bir insandır. Sinirlendiği zaman da kimseyi tanımayan bir insandır ama kolay kolay sinirlenmeyen bir insandır. Genellikle karşı tarafı dinleyen ve karşı tarafla birlikte istişare etmeden bir şeylere sinirli bir şekilde davranmayan bir insandır. Olgunlukla davranan bir insandır Anıl isimleri. Anıl isimleri aynı zamanda da aile yapısına çok bağlı, çok düşkün olan bir insandır. Ama dediğini yaptıran bir insandır. İnatlığı vardır, yerine göre inattır. Sürekli inatlığı yoktur ama yerine göre inat olduktan sonra da bir takım şeyleri başarma yollarına giden bir inatlığı vardır ve başarır da. Anıl isimleri eğer bir şeye baş koyduysa, bir şeyi kafaya koyduysa mutlaka onu yapar. Elinden ne geliyorsa o engellemeleri aşar, hedefine ulaşmaya çalışır ve ulaşmaya çalıştığı zaman da ulaşır Anıl isimleri. Anıl isimleri aynı zamanda çok temiz kalpli ve saf olurlar. Herkesin her dediğine inanan bir insanlardır. Anıl isimleri genellikle saf olduklarına rağmen de karşı tarafa sürekli iyi niyetli davranan bir insanlardan bir tanesidir Anıl isimleri. Anıl isimleri anneye, babaya, aileye, kardeşe çok düşkün olan bir insandır. Evli ise eşine, çocuklarına düşkün olan bir insandır. Ve güzel bir babalık, güzel bir yani aile reisi olaraktan güzel bir şekilde yapan bir insandır Anıl isimleri. Anıl isimlerini genellikle öfkelenmeyecek, kızdırılmayacak, şakayı boyutu aşılmayacak. Yani dil şakası da olsa, el şakası da olsa azını seven insan, az konuşan insan, çok konuşan insanları pek fazla sevmez. Anıl isimleri teknolojiye, zekası teknolojiyle ilgili bir takım şeylere daha çok kafası çalışan bir insanlardan bir tanesidir Anıl isimleri.
Anıl isimleri el becerisi vardır ama kendisi bunu keşfedememiştir. Keşfettiği tarafı da yaptığı zaman da çok hoşuna giden bir insandır. Dedim ya, özgüveni fazlasıyla olduğu için bir şeyi yapamam edemem diyen bir kenara çekilen bir insan değil. Eğer ben yapamazsam bile bunu denemekte fayda var deyip o işin içine girdikten sonra yapmadan çıkmayan bir insanlardan bir tanesidir Anıl isimleri. Anıl isimleri genellikle iş dünyasında biraz tembelliği vardır üzerinde. Yani hoşuna giden bir şey varsa çalışır. Hoşuna veya da kendinin mizacına uygun bir şey, branşına uygun bir şey varsa çalışır. Eğer zorda da kalsa, kendine mizacına uymuyorsa çalışmaya hiç niyeti olmaz. Yani onu dürtüklemeyle, işte tatlı dilli, güler yüzlü olmakla gönderebilirsiniz anca işe. Bu şekilde davranır. Anıl isimleri genellikle tatlı dil, güler yüzlülükle hoşlanan bir insandır. Surat asıklığı pek fazla sevmez ama kendisi üzüldüğü zaman, suratı asıldığı zaman da birkaç gün surat asıklığı kendisinde devam eder. Çünkü kafaya taktığı zaman da tam anlamıyla takar. Hiçbir zaman için şüphede kaldığı, kuşkuda kaldığı bir şeyi çözemediği zaman suratı bir türlü gülmez Anıl isimleri. Anıl isimleri genellikle içine kapanıktır. Sırrını kimseye vermez. Ağzından kerpetenle lafı alırsınız. Yani laf sorarsınız, yarım saat sonra size cevap verir. Veya da düşünme payı bıraktığı için kendisinde düşünmeden bir insana bir kelime dahi söylemez Anıl isimleri. Anıl isimleri boğaz yapısı olarak boğaz çakrasına çok dikkat etmesi gerekiyor. Bademciklerinden sorun yaşamış olabilir veya da alerjik bir durumu yaşamış olabilir, cilt rahatsızlığı yaşamış olabilir. Anıl isimlerinde genellikle bu gibi mizaçlarına yakın olduğu için rahatsızlık yöntemi olarak da çok dikkat etmesi gereken şeylerdir. Astım olabilir, astım başlangıcı olabilir ya da bahar aylarında polen veya da bir takım şeylere alerjik olabilir. Bu gibi rahatsızlıklara meyillidir Anıl isimleri. Mizacına bunlar yakındır. İş dünyasında kendi patronu olmayı isteyen bir insandır. Emir almayı istemeyen bir insandır. Emir vermeyi de istemeyen bir insandır. Dedim ya, sessiz ve sakin, içine kapanıktır. Her şeyi kendi düşünecek, kendi yapacak, kimse yönlendirmeyecek, kimse emir vermeyecek ona. Bu şekilde aklına yatan bir şey varsa da büyüklerinden, sevdiği insanlardan akıl almayı da sever. Şefkatle yanaşan bir insandır ve merhamet duygusu fazlasıyla vardır. Kendi elinde bir bardak suyu olsa önce bir başkasına teklif edip sonra kendisi içen bir insandır. Yani öyle bir paylaşımcılığı da vardır Anıl isimleri. Evet canlar, Anıl isimleri bu kadardı. Arda ismine geçiyoruz.
Arda isimleri gezmeyi, doğayla baş başa kalmayı ve doğayı çok seven bir insandır. Arda isimleri. Arda isimleri genellikle hırslılardır. Bir şeyi başarmak, bir şeylere hedefe gitmek ya da hedefi tutturmak onların mizacının üst katına, üst katına çıkacak kadar mizacı yüksektir. Yani Arda isimlerinde. Arda isimleri genellikle vücut yapısı olarak da ruhen de olaraktan çok büyük bir tembelliğe maruzdur Arda isimleri. Arda isimleri tembeldir ama yerine göre çok güzel bir şekilde çalışır. Yerine göre ise tembelliğini de kollamaya, korumaya çalışan bir insanlardan bir tanesidir Arda isimleri. Arda isimleri de insancıldır. Aile yapısına, akrabalarına, anne tarafına daha çok düşkündür Arda isimleri. Arda isimleri genellikle ev yapısı olaraktan sakinliği tercih eder. Hayvansal şeyleri sevmeye çok sever, meyillidir. Mesela kedi olsun, köpek olsun veya kuş olsun, muhabbet kuşuydu, papağandı. Bunları çok seven bir insanlardan bir tanesidir Arda isimleri. Arda isimleri insanlara karşı şüpheci davranan bir insandır. Her insana güveni yoktur. Her insana karşı güveni sarsılmış bir insan olduğu için bir takım şeylerde güven zorluluğu çeken bir insandır. Ve Arda isimleri hep şüpheci bakar. Yani bu insan beni seviyor ama ne amaçla seviyor? Ya da eğer gerçekten özünde beni seviyorsa ben de onu ebedi ahirete kadar severim diyen bir insanlardan bir tanesidir Arda isimleri. Arda isimleri biliyorsunuz kız ismi de vardır, erkek ismi de vardır. Eğer kız ismi ise Arda isimleri evine, yuvasına, çocuğuna, eşine, her şeye çok düşkün olan bir insandır. İntizamı sever ve kuralcıdır. Mesela diyelim ki bugün buraya gidilecekse bir gün öncesinde program yapılması gerekiyor. Eğer program yapılmadıysa bir anda hani hadi gidelim demeyle gider, uyar ama programlı gitmeyi daha çok seven bir insandır ve bir gün öncesinden hazırlık görmeyi daha çok seven bir insandır Arda isimleri. Eğer erkekse Arda isimleri çocuğuna, eşine, karısına ve etrafındaki insanlara anne ruhludur. Yani annecil yapısına sahiptir ve anneyi çok sever. Anneye daha çok yakındır. Babayla fikir zıtlılığı çok vardır Arda isimlerinde. Genellikle adalet üstünde bir insandır. Haklıya haklı, haksıza haksız olan bir insandır. Kafasında bir takım şüpheler, bir takım kuşkular eğer kendisinde olmazsa, karşı taraftaki insandan bir özgüveni fazlasıyla varsa, karşı tarafa güveniyorsa o insana ebedi teslim olan bir insandır. Arkadaşlar her insanda arkadaş olmaz. Çok seçenekli olan bir insanlar vardır arkadaş olarak çevresinde. Pek nadirdir. Onlarla da ölümüne kadar gidecek olan bir insanlardan bir tanesidir Arda isimleri.
Arda isimleri yemeği, içmeyi, gezmeyi, tozmayı, eğlenmeyi çok sever. Lüksü çok sever. Basit bir şeyleri pek fazla sevmez, takılmaz. Ama lüksü gerçekten çok fazlasıyla seven bir insanlardan bir tanesidir Arda isimleri. Arda isimleri parasız kalmayacak. Parasız kalırsa bunalıma çok çabuk girer. Paralı olduğu zaman da parasının dengesini çok iyi bilir. Yani ha vurup harman savurmak değil de her gün bir şeyler almak değil, hesapsız kitapsız asla harcamaları yoktur Arda isimlerinde. Arda isimleri kendi nefsine daha çok harcar. Ama aileden birisi bir şey istediği zaman da onu ucunu göstererek verir. Yani tamamını vermez. Biraz birikimi varsa eğer ucundan verir ya da yok demez ama bir kısmını verir ama bir kısmını kendisine saklar. Onu da var olduğunu belli etmez Arda isimleri. Arda isimleri genellikle hırslıdır. Dedim ya, iş konusunda hırslıdır. Herkesten üstün olmayı çok sever. Herkesten daha farklılıklar yaratmayı çok sever. Herkesten daha farklı bir şeylerle uğraşmayı çok sever Arda isimleri. Arda isimlerinde baş ağrısı, kansızlık, omurga kemiğiyle bacak arasındaki, yani diz kapakla bacak arasındaki yerlere çok dikkat etmesi lazım. Buralarda bir ağrısı, sancısı olabilir. Bu şekilde de baş ağrısı da kendisinde migren olabilir, sinüzit olabilir. Bunlara dikkat etmesi gerekiyor Arda isimlerinde. Arda isimlerinde genellikle benim dediğim olsun ama karşı tarafı dinler fakat yine kendi bildiğine gider. Yani laf olsun torba dolsun hesabı, sana danışır ama danıştıktan sonra da yok ya ben kendi bildiğimi yapacağım diyerekten o şekilde kendi bildiğinden şaşmaz. Macerayı çok sever. Yani macera peresttir. Yani macerayı çok fazlasıyla sever. O macera yüzünden kendisi tehlike de atlatmıştır ya da tehlike de atlatabilir. Yani bu yüzden maceralardan biraz uzak durması gerekiyor. Spor gibi şeylere meyillidir. Sporu bir yapar, iki yapmaz, iki yapar, üç yapmaz. Yani bir tembellikle savaş halinde bir insandır. Arda isimleri genellikle dağınıktır. Bardak buradadır, o oradadır, bu buradadır. Bir tanesini topluyorsa ikisini toplamaz, ikisini topluyorsa beşini toplamaz Arda isimleri. Ama gittikleri yerde temizliğini, titizliğini herkesin dikkat eden bir isimlerden bir tanesidir Arda isimleri. Evet canlar, Arda ismimiz de bu kadardı. Mehriban ismine geçiyoruz. Çok duygusaldır Mehriban isimleri. Aşırı derecede bir duygusallığı vardır, alınganlığı vardır. Yani Mehriban isimleri Evde veya da dışarıda kendini belli eden bir insanlardan bir tanesidir. Çok ciğer canlıdır. Aşırı derecede merhametlidir. Aşırı derecede duygusaldır. Ama inadı inattır. Aşırı derecede bir inada sahiptir. Ve o inadına asla ve asla hiç kimse, eğer bekarsa babası, annesi o inadını asla yenemez. Evliyse eşi asla onun inadının önüne geçemez. Eğer bir şeyi yok diyorsa yoktur. Var diyorsa vardır. Yaparım diyorsa yapar, yapmam diyorsa asla onu ölümüne de götürseniz yapmaz. Yani o kadar çok inattır ki mehriban isimleri. Ve ketundur. Bir şey olduğu zaman kolay kolay ondan laf alamazsınız. Ve ketunluğunu koruyan bir insandır. Çok konuşmayı sever. Çok cana yakın bir insandır. Çok ciğer canlı, çok merhametlidir. Ama inadı her şeyden üstün olarak gördüğü için önünü bir takım şeylerde inatlığı yüzünden göremeyen bir insanlardan bir tanesidir mehriban isimleri. Mehriban isimleri genellikle çalışmayı, el işiyle uğraşmayı, mutfakla uğraşmayı veya da gezmeyi, tozmayı çok seven bir insanlardan bir tanesidir mehriban. Mehriban kafa dengi olursa sever gezmeyi. Kafa dengi bir insan olmadıktan sonra dışarı dahi çıkası gelmez. İyi niyetini hiçbir zaman için kimseden esirgemez. Ama elinde para olsun, birisi parasını istesin, hepsini birden verir. Ben cimrilik yapayım, işte bir kısmını saklayayım, kendime de lazım olur demez. Yardım isteyenin yardımına koşan bir insandır mehriban isimleri. Mehriban isimleri aynı zamanda da aile yapısı olaraktan kendisi annelik, kardeş varsa kardeşliğine anne yapar, annelik yapar. Babası varsa ona yani annesini hiç aratmaz. Abisi varsa annesini ona hiç aratmaz. Anacıl bir ruha sahiptir mehriban isimleri. Mehriban isimleri genellikle imtihanları ağır geçirmiştir. Anneden, babadan, kardeşler arasında bir takım yetim de olabilir, yetim olarak da büyümüş de olabilir. Veya da aile yapısı olaraktan var olsa bile ailesi yokluklarıyla kurbetçilik yaşamış olabilir. Veya da onlardan yana bir imtihan yaşamış olabilir mehriban isimleri. Mehriban isimleri genellikle anneden, babadan ve kardeşlerden ayrı bir gurbet hani yaşamış bir mizaçları vardır. Böyle bir karaktere sahip oluyorlar. Yani gurbet çekme şeyi vardır mehriban isimlerinde. Mehriban isimleri nereye gitsin yabancılık çekmezler. Girişkenliği çok fazlasıyla vardır. Girişken bir insanlardır. Bir şey sorulacaksa sorulur, yapılacaksa yapılır. Mehriban isimleri genellikle bir yere misafirliğe gittikleri zaman hiç elleri boş kalmaz. Kalkar evin hanımına veya da evin sahibine yardım etmeyi çok severler. Onların etraflarını toplamayı falan severler. Disiplinli bir insanlardır. Ama kuralcı bir insan değillerdir. Kimseyi sıkmak, incitmek, incinmek dahi istemeyen bir insanlardan bir tanesidir mehriban isimleri.
Mehriban isimlerde yine genellikle baş ağrısı, halsizlik ve kansızlık vardır mehriban isimlerinde ve vücutta bir şey vardır. Nasıl söyleyeyim? Yani mikroba yakın bir vücut mizaçları vardır. Çabuk mikrop alabilirler. Çabuk toz, alerjik bir durumları olabilir. Toza karşı bir alerjisi olabilir veya da ciltte bir kaşıntı olabilir. Mehriban isimlerinde cilt hassaslığı vardır yani mehriban isimlerinde. Mehriban isimleri yemek ayrıcalığı yapmazlar. Ne bulurlarsa, Allah ne verdiyse onu yemeyi tercih ederler. Ama meyve konusunda şeftali türü şeyleri biraz onlara şey gelir. Hani tüylü oldukları için, şeftali olduğu için onlara alerjik yapabilir veya da onlara karşı bir alerjisi olabilir. Bu gibi şeylerden uzak durur ama diğer şeylerde seçenek pek fazla yapmazlar mehriban isimleri. Evli ise eşine, çoluğuna, çocuğuna çok düşkün olurlar aşırı derecede ama dış görünüşte çok soğukkanlı olarak gözükürler. Yani dış görünüşte görseler nofus buzdolabı gibi. Ha, öyle görürler ama aslında değiller. Konuştuk sıra cana yakınlığını, nasıl bir insanlarla iletişim kurduğunu konuştuk sıra iyi anlarlar mehriban isimlerine. Mehriban isimleri genellikle çocuklarına sevgi verir ama soğuk bir şefkatle sevgi verir. Candan böyle yavrum benim bağrıma basayım öyle bir şeysi yoktur. Çünkü kendisi de anne tarafından muzdarip olduğu için bir takım şeyleri anne tarafından görmemiştir. Ama o görmediği bir şeyde evladına mı yaşatıyor? Asla değil. Sadece o sevgiyi dışarıya vurma şansı yok. Yani mehriban isimlerde böyle bir mizacı yok mehriban isimlerinde. Mehriban isimleri aynı zamanda da eğer bir şeye söz verdiyse sözünde duran bir insandır. Yalanı dolanı yoktur. Dobra dobur bir insandır. Ne söylüyorsa doğru olanı sever. Yalanı asla sevmez. Dolanı asla sevmez. Çok nadirdir bir insanın eğer bir yuvasıyla ilgili bir arasıyla ilgili bir şey varsa suskunluğu tercih eder, yine orada yalan söylemez. Ve duygusaldır, çok alıngandır. Ufak bir şeyde ağlayan bir insandır. Ufak bir şeyde onuru kırılan bir insandır. Mehriban isimleri. Mehriban isimleri yapılan iyiliği de yapılan kötülüğü de unutmayan bir insandır. Yapılan iyiliğin karşılığını farklı bir şekilde veren bir insandır. Sevgisiyle, şefkatiyle ya da hürmetiyle, hizmetiyle bunun gibi veren bir insandır. Ama asla ve asla kinciliği ve inadın önüne kimse geçemez mehriban isimlerinin. Mehriban isimleri kincidir. Aşırı derecede inattır. Mehriban isimlerinde ensesine yakın olan saç, yani nasıl söyleyeyim ben, saç dökülmesi olabilir, açık olabilir veya da şey de olabilir. Yani saç kıran diyoruz biz ona. Saç kıran da yaşamış olabilir. Depresyona çok yakın olan bir insandır. Depresyon geçmiş senelerinde, geçmiş aylarında yaşamış olabilir. Çocukluğu çok mahrum, sevgiden yana mahrum yaşamıştır mehriban isimleri. Evet canlar, mehriban ismimizin de analizi bu kadardı. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın, aşkla kalın inşallah. Allah'a emanet olun canlar.